Herkese merhabalar, ben Orkan. Bugün yanımda Yasin var. Bugün tarih e, yirmi Eylül Cumartesi, akşam yediyi beş geçiyor. Nereye gidiyoruz? Tokalı Kanyonu'na. İlk olarak Gümüşsu köyüne gideceğiz. Orada kampımızı yapacağız. Sabah gün doğumuyla beraber, e, yani uykumuzu ne zaman alırsak o zaman yola çıkmayı planlıyoruz. Tokalı Kanyonu'nun Tokalı Kanyonu'nu bitireceğiz. Sonrasında da e, Akdağ Milli Parkı göletine doğru bir yürüyüş yapacağız. Oradan da rotamızı <clears throat> yönünü değiştirip tekrardan Tokalı Kanyonu'na ulaşıp oradan da kamp yerimize geri dönmeyi planlıyoruz. Aşağı yukarı otuz kilometrelik bir rotamız var. İnşallah sağ salim tamamlayabiliriz. Şimdi de Çivril'e doğru gidiyoruz. Bir saatlik bir yolumuz falan var. O şekilde e, bu yolculuğumuzu sizlerle paylaşmak istedik. Umarım beğenirsiniz. Şu an geleceğimiz yere geldik. Ama hiç beklediğimiz gibi bir yolu yok. Altımızda Clio var ve toprak yoldan dağa çıkmaya çalışıyoruz. İnşallah düzgün bir yere varırız ve ondan önce inşallah da araba bizi çıkarabilir ve indirebilir. Bakalım, şurası birazcık düz gibi aslında ama yol mu?
Düzlük gibi.
Ama düz gibi ya.
Yol gibi yol.
Allah'ım. Neyse, devam. Şimdi kamp yapacağımız yere geldik. Çadırımızı falan kurduk. Hava inanılmaz derecede rüzgarlı. Ee, bayağı bir badire atlattık. Şimdi onları anlatacağız. Ee, normalde çadırın kurulumunu falan şey yapacaktım. Tripodu bir yere kurup kurarken videoya alacaktım ama çok zorlu <laughs> şartlar vardı. <laughs> O yüzden şey yapamadık. Ee, neyse, şimdi yemeğimizi pişirirken onları anlatalım. Saat on elli oldu. Yemek yiyemedik daha. Ee, hava inanılmaz rüzgarlı. Ateş yaktık. Ateş sağa sola kıvılcım atıyor. Ondan sonra biz de direktmen ateş söndürdük. Ee, çevreyi riske atmamak adına. Kamp ocağımızı yaktık. Şimdi onda etlerimizi pişirmeye çalışıyoruz. Yaşadığımız şeyleri de çadıra geçince sakin bir havada anlatayım. Burada çünkü çok fazla rüzgar var hala. Ee, yemeklerimizi pişirip çadıra geçelim.
Şimdi biraz çadırdan uzaklaştık. Daha korunaklı bir e, şeye geldik, alana geldik. Orada kamp ocağımızı yaktık. Burada etlerimizi pişirmeye çalışıyoruz. İnşallah piş, pişseler de gitsek. Aksilikler bir türlü bitmedi. Şimdi çadıra geçtik yine. Kamp ocağı dışarıda da şey yapmadı. Çok fazla rüzgar geldi. Bu sefer tava ısınmadı, etler pişmedi falan. Dedik ki en iyisi biz çadıra geçelim. Biraz içeriği kokutacağız ama yapacak bir şey yok. Ee, Yasin şimdi havalandırmaları açmaya dışarı çıktı. Şimdi çadırdayken, yemekleri de pişiriyorken ben olanları anlatayım. Neyse biz saat işte sekiz buçuk gibi falan geldik. Hava kararmıştı. Sonrasında planladığımız yoldan yanlış bir yola sapmışız. Sonrasında o yola çıktık. Yol inanılmaz derece taşlı. Araba Clio. Zor zelamet çıktık. İndik arabadan. Etraf zifiri karanlık zaten. Ee, sonrasında etraftan köpekler avlıyor. Dedik herhalde yakın taraflarda ağıl var veya işte çoban koyun otlatıyor falan gibisinden. O paranoya, paranoyayla şu etleri bir çevireyim. Bir yarım saat biz şeyleri gözledik. İşte köpek gelecek mi? Ondan sonra çoban var mı? Sürünün içinde miyiz? Yakınında mıyız falan gibisinden. Neyse sonra şey olmadı. Ee, bir yirmi dakika yirmi beş dakika gelen giden olmadı. Dedik güvendeyiz. Ama inanılmaz derecede rüzgar var. Sonrasında biz, benim o eski bir tane turuncu çadırım vardı. Onu kuralım dedik. Neyse kurduk çadırı. Sonrasında rüzgar bir geldi. Çadırı aldı götürdü. <laughs> Sonrasında çadırı yakaladık falan. Ee, birkaç kolu kırılmış. Zaten onda yatmaya niyetimiz yoktu. Ee, köpekler gelirse direktmen onun içine gireriz diye. İlk önce onu kuralım dedik. Çünkü kurmasını biliyorduk. Benim şu an içinde olduğumuz çadır yeni aldığım çadır. Bunu kurmayı hiç dışarıda yapmamıştım. Evde bir kere kurmuştum sadece. Sonrasında e, köpeklerin sesi yaklaştı. Biz çadırı tuttuk, çektik falan. Üzerine taş koyduk, arabaya atladık. Ama köpek gelmedi de. Sadece uzaktan böyle parlayan gözler gördük. Sonrasında arabaya bindik. Dedik şu seslerin geldiği tarafa bir gidelim. Gittik, hiçbir şey de yoktu. Ee, işte şey falan vardı. Bir tane ağıl vardı. İçinde koyunlar var. Başında iki tane köpek vardı ama köpekler bağlıydı. Büyük bir ihtimal bize havlayanlar onlar değildi. Başka bir yerdeki bir ağıldı. Ama onlar da bağlıdır diye tahmin ettik. Yoksa bu zamana gelirlerdi. Sonra biz geri geldik. <laughs> Sonra baktık e, etraf güvenli. Yani köpekler havlıyor da yine aynı yerden havlıyorlar. Sonra dedik şey yapmayalım. E, biz diğer çadırımızı kuralım. O yeni aldığım çadırı kurduk. <laughs> Elim yanıyor. Çatallar mısınmış?
Ha tamam. Ee, <laughs> Yasin de bir yandan etleri çevirmeye çalışıyor. Diğer çadırı kurduk. Sonrasında da işte ateş yakmaya çalıştık. Rüzgar çoktu. Etrafa kıvılcım saçıldı. Yani söndürmek durumunda kaldık. Şimdi çadırın içindeyiz. Yemeğimizi pişirmeye çalışıyoruz. Saat de on biri çeyrek geçiyor. Yani biz normalde <laughs> dokuz gibi yemeği yeriz. İşte ona kadar böyle çiğdem çitleriz, kola içeriz. Sonrasında da erkenden uyuruz diye tahmin ediyorduk. Daha yemeği yeni yiyeceğiz inşallah. Bakalım. Şu an durum bu şekilde. Çadırımızın içinde etlerimizi pişiriyoruz. İnşallah tava devrilmez. Ee, biraz et kokacağız ama olsun, güzel kokuyor en azından. Bakalım şunlar pişsin de yiyelim. Durum bu şekilde. Çadır iki kişilik. Ee, sabah olduğu zaman hava düzelince ben dışarıdan e, tanıtımını da yapacağım. Bayağı bir rüzgar var. Çadırı sallıyor. Çadırı da altı yedi tane koruma halatıyla sağa sola sabitledik. Güvendeyiz diye umut ediyoruz. Yemeğimizi yedik, e, dişlerimizi fırçaladık. Şimdi çadırın içini yeniden organize ettik. Çadırı eğimli alana kurduğumuz için normalde kafamızı koymamız gereken yere ayaklarımızı verdik. İlk baş kafayı oraya koyduk da çok böyle beyin, beyne kan gitti. Rahatsız etti biraz. Şimdi tekrardan eşyaların yerini değiştirdik. Normalde ayak koyduğumuz yere kafaları koyduk. Yasin de yaprak sarmaya döndü. Burada <laughs> görünmüyor bile. O kadar şey yaptı ki. Dışarıda inanılmaz derecede bir rüzgar var. Çadırı bayağı altı mı sekiz yerden şeye sabitledik. Ekstradan halatlarla sabitledik. İnşallah şey olmaz. Ee, gece bir sürprizle karşılaşmayız. Şu an bayağı bir dışarıdan rüzgar vuruyor. İçeride ama hiçbir şey hissetmiyoruz. Havalandırmalar e, en düşük seviyede açık. E, İnşallah sabaha kadar memnun bir şekilde uyuruz. Çadırın içinde durum bu şekilde. Bayağı rüzgar yanlardan sağdan soldan vuruyor. Lambamız zıngır zıngır. Biz de bu şekilde uyku tulumlarıyla yattık. Bakalım sabaha görüşürüz.
Günaydın. Sabah yedi gibi uyandık. Rüzgar kesmiş. Dün gece çok konforsuz bir uyku yaşadık. Yani benimki çok konforsuzdu yani. Ee, bir gibi uykuya daldım ben. Ondan sonra iki yirmi gibi uyandım. Üç buçuğa kadar uyuyamadım. İnanılmaz derecede rüzgar vardı. Çadırı dövüyordu falan. Dün akşamki kaos ortamı da dirilmiş. Etrafımızı görebildik. Şurada bir tane zaten şey vardı. Ee, daha önceden inşaata başlanmış bir tane kulübe gibi bir şey var. Eski püskü. Ee, o köpek sesleri de şu yukarı tarafta. Şurada nerede ya? Tam şu an kafamın arkasında ağıl var. Oradan geliyormuş. Yani çok da mesafemiz yokmuş yani. Büyük bir ihtimal köpekler oradan bizi görüp havladı o kadar. Sabah da işte çadırdan çıktığımız zaman e, koyun sürüsüyle beraber iki köpek. Başında çoban falan yok. Koyunları otlatmaya götürdüler. Bakalım bugün inşallah yürüyüş sırasında onları yine rastlamayız da. Ee, hiç geçerken havlamadılar da, üzerimize de gelmediler. Şimdi rüzgar dindi. Bir ateşimizi yaktık. Biraz ısınıyoruz. Hava serin. Aşırı üşümedik. Manzaramız şu an bayağı güzel. Şimdi kamerayı çevirip bir etrafı göstereyim. Manzaramız şu an böyle. Karşı tarafta Işıklı Göl. Şu an e, Akdağ Tabiat Parkı'nın işte arasındaki o yardayız. Şurada büyük bir ihtimal e, Tokalı Kanyonu'nun şey var, giriş kısmı var. Şu şekilde. Burada Yasin ateşimizi yakıyor. <laughs> Evet, dün akşam bizim çok zor şartlar altında kurduğumuz çadırımız. Etraftan önden üç tane halatla sabitledik. Arka taraftan da yine aynı şekilde üç tane halatla sabitledik. Rüzgar bu yönden geliyordu. Çadırımızı o yüzden bu açıyla kurduk ki rüzgarı yandan yemesin ama gece boyunca rüzgar sürekli yön değiştirdi. Her yerden yedik. Ama etkilenmemiş. Yani kazıklar sağlam duruyor hala. Ee, bu da Yasin'in çok büyük etki yaratması için koyduğu taş kazığı tutuyor. Her neyse. Sonrasında şurada <laughs> dün akşam ilk kurduğumuz çadır. Bu uçtu. Yakaladık, ettik. Kırıldı sağ solu falan. Yani artık çöp bu. Bunu giderken çöpe atacağız. Burada arabamız var. Heh, karşı taraftaki ağıl da şurası. Köpekler oradan görüp bizi havlıyormuş.
Manzaramız güzel. Bakalım bir kahvaltımızı yakalım. Yasin Nevruz ateşi yakıyor maşallah. <laughs> Ne zaman duracaksın Yasin?
Ya hemen erip bitiyor.
<laughs> Tamam, erip, erip bitsin de köz olsun. Şey yapalım. Ama hava şu an çok güzel ya. Çadırımız da rahattı. Ee, işte eğimli arazi olmasaydı kafayı normalde buraya verirdik. Biz kafayı oraya verdik. Biraz dardı ama buna da şükür. En azından geceyi sağ salim atlattık. Yani bizim korkumuz oydu.
Gece bir de farkında değildik ya kurarken.
Efendim?
Gece farkında değildik.
Evet evet ya, hiç bildiğimiz bir coğrafya değil.
Eğimli mi değil mi?
Yani bizimki akıl kârı iş değil. <laughs> Ama işte çalışma şartları, ne yapalım? Ya.
<laughs> Yaşama şartları.
<laughs> Yani haftanın altı günü çalışıyorum, işten yedide çıkıyorum. Yani başka vakit yok.
Ben bu evi falan öyle düşünmemiştim ama ya. Daha farklı bekliyordum.
Yok yok ya. Dağın başında nasıl?
İçine baktım sabah, gel o taraflara da gir.
Yok, ben girmem o eve.
Tamam girme, içine bak sadece.
Ha, tamam, uzaktan bakarım.
Bak burayı hayvan barınağı yapmışlar.
Ha. Buraya koyun falan koymuşlar. Aha, koyunlar şurada.
Biz de oradan gideceğiz. Bizim rota da koyunlar şu an.
Evet. İnşallah köpekler bir şey yapmaz.
Acaba bizim rota burası mı yoksa bu şey tepenin arkası mı ya?
Şuradan gideceğiz. Tepenin arkası.
Ama
Şimdi kahvaltımızı hazırladık. Çayımızı demledik. Ee, şu aşamaya gelme, gelmemiz ne kadar sürdü? Bir buçuk saat mi? Saat...
altıda çıktım ben dışarı, iki buçuk saat.
Ha, ben yedide kalktım. İki buçuk saat sürmüş ya. Şaka gibi. Eşyaların büyük bir çoğunluğunu topladık. Şimdi şuradaki çadır harabemizi ve kendi çadırımızı da toplayacağız. İçindeki malzemeleri aracı taşıdık. Ee, sonrasında da yola çıkacağız inşallah. Şimdi çadırımızı falan topladık. Arabamızın yerini değiştirdik. O evin oraya koyduk. Yola çıktık. Ee, çobanın biriyle karşılaştık işte. Daha doğrusu o yanımıza geldi. Şurada ileride kavaklar var dedi. Orada çeşme var dedi. Şimdi oraya gidiyoruz. İnşallah yolda herhangi bir koyun sürüsüne rastlamayız. Bakalım. Hava güzel. Üstümüze mont almadık. İnşallah pişman olmayız ona da. Bakalım artık. Şimdi bir kilometre ilerledik. Kanyonun girişini görüyoruz buradan. Arka yolda baya böyle çığır tarzında çalılıklar vardı. Baya dikenliydi. Etrafımızı falan çizdi. Ee, bilmiyorum yani başka yolu var mı buraya gelmenin de. Biz oralardan geldik. Bakalım şu ileride ne karşılayacak bizi.
Şimdi kanyonun girişine geldik. Ee, biz yolun sol tarafındayız ama sağ tarafından devam etmemiz gerekecek. O yüzden şuradaki köprülerden birinden, daha doğrusu barajların birinden şey yapıp geçip şuradaki kayaları tırmanaraktan yolun karşısına ulaşmayı hedefliyoruz. Şu aşağıdan direktmen geçmeyi düşündük ama şuradaki taşlık alan çok kaygan duruyor. Oradan geçemeyiz. O yüzden kayalık yerden tırmanmamız gerekecek. Yola devam ediyoruz. Şimdi sağ tarafa geçtik. Beklediğimizden daha yorucuydu. İşte şu, ta şu karşı kayanın oradaydık biz. Oradan aşağı kaydık kaydık. Oradan da buraya tırmandık. Şuradan değil de şuradaki surun üzerinden tırmandık. Patika gibi gördüğümüz şey aslında su yoluymuş. Ee, işte taşların arasından sular geçiyordu. Onların üzerine basa basa geldik. Bayağı kaygan bir yoldu. Yani buraya gelecek arkadaşlar direktmen sağ taraftan gelirse daha rahat geleceklerdir. Şimdi sağ taraftaki yol da bitti. Yine sol tarafa geçiyor yol. Ee, surların birinin üzerine oturduk, mola verdik. Başlayalı iki kilometre oldu. Beklediğimden erken yoruldum. Ee, Yasin'de iki tane baton var. O önden önden gidiyor. Ben tek batonum. Önceki e, şeyde yürüyüşte batonun biri uçurumdan düştü. Diğerini de sipariş ettiydim bu haftanın başında da göndermediler. Neyse. Öyle yani. Sen nasıl geçiyor yolculuk?
Güzel geçiyor. İlk baştaki o çalılar vardı ya, bir tepe tırmandık. Orası bir tık sıkıntıydı. Çalılar sürekli battı elimize falan. Onun dışında burası zevkliydi bence. Yokuş inmek, oradan geri tırmandık ya.
Ya çok kayıyor ya. Her yer çok kayıyor.
Kayıyor da düz olunca da zevk vermiyor ya. Hani bu başlangıç noktasında bir mera vardı ya.
Aha. Mesela yukarıdan şu an aynen.
Bak heyelana denk geliyor.
Heyelan oldu. Ufak çaplı. Şu yukarı taraftan taşlar döküldü.
Keçi falan mı var acaba?
Olabilir. Her yerde keçi dışkısı var zaten. Keçi, geyik. Yani.
Setleri de ben sevdim ya bu arada. Bir o tarafa geçip bir bu tarafa geçmeyi.
Ya çok uzattırdı yolu.
Tabii. Şu tepenin arkası da muhtemelen zaten kanyon ya.
Aynen. Yani sürekli bir yeri kanyon diye ümit ediyoruz ama bakalım orası kanyon çıkacak mı? Bakınca yok şurasıymış diyeceğiz büyük bir ihtimalle. Hayırlısı. Biz devam edelim. Şimdi üç kilometreyi birazcık geçtik. O düşündüğümüz yere geldik. Ee, bayağı bir kilometredir falan da şu şekilde dere yatağından yürüyoruz. Dere kurumuş. Ee, bilmiyorum hani ileride su var mı yok mu ama buralar bayağıdır bir kuru kalmış gibi görünüyor. Şöyle iki dağın arasındaki vadideyiz. Güzel bir hava var. Bakalım kanyona da yani planladığımız rotada iki kilometre daha var görünüyor ama nerede çıkacağız bilmiyorum.
Biz şu an şuradayız ya sanki.
Bakalım.
Şuradayız.
Şimdi kanyona geldik. Bayağı bir kaya falan tırmandık. Burası da inanılmaz derecede kayalık. Yani biz burada su bulmayı bekliyorduk. Ama burada da su kurumuş. Ee, şu ileride var mı yoksa? İleride var mı su? Yok, görünürde yine yokmuş. Şu an kanyonun şöyle içindeyiz. Tam ortasındayız. Daha yol var ya. Daha çok var. Daha su da görmedik. Bir sürü kartal var. Bağırıp duruyorlar. Yani keşke kafamızın kaskı olsaydı da daha güvende hissedecektim. Onları da unuttuk. Yani çok yüksek ya buralar. Geliyorum.
Bir kafalan takayım da.
Şimdi beşinci kilometremizde böyle mağara gibi bir şey bulduk. Gibi değil, direkt mağara bulduk da. Bakalım bir Yasin içine girecek, kafa lambasını takıyor. İçeride, içeride bir şey yoktur ya. Buraya ulaşması zaten çok zor. Gelse gelse ya dağ keçisi ya geyik gelir. O da mağaraya niye girsin? Bakalım bir Yasin Bey girsin önden.
Sarkıç var.
Devam ediyor mu?
Yok ya, çok daralıyor da.
Kanyonun girişine geldik. Yani aslında bir saattir kanyonda yürüyorduk da hep o bildiğimiz o dar geçit burada. Aynı şekilde şurada bir mağara var. Ama bu deminki mağara kadar derin değil. Ama şöyle bakınca da geldiğimiz yolun şeyliği görünüyor. Zorluğu mu desem, darlığı mı desem.
Güzelliği.
Heh, güzellik de olur. Çok güzel ya. Yani bir de kimsecikler yok. Çok sessiz, çok sakin. Sadece kartal çığlıkları var. Onun haricinde arada taş yuvarlanıyor. Bir de kelebekler uçuşuyor. Şimdi bu dar boğazdan geçeceğiz. Ve buradaki işte Tokalı Kanyonu'nun meşhur o sıkışan kayası burada. Yani fotoğraflarda daha şey duruyordu da buradan bakınca çok korkutucu duruyor ya. Yani şu an her yer inanılmaz derecede dik, dar ve korkutucu ya.
Şimdi suya ulaştık sonunda. Şuralarda küçük küçük balıklar var. Yani görünüyor görünüyor.
Görünüyor mu? Taş atayım mı?
Yok ya, taş atma, ekmek atalım da biraz besleyelim. Ne ki bunlar acaba? Alabalık mı?
Çok küçük ya.
Aynen, küçükler. Ki buranın mesela arka tarafla bağlantısı da kesilmiş. Yani bunlar burada böyle kalmış. Belki aynen arka tarafta su var büyük bir ihtimal.
Muhtemelen daha çok su vardır ileride.
Daha devam edeceğiz. Burada bir mola vereceğiz.
Bir de mikrobiyata da değişti ya.
Bayağı bir değişti. Her yer yeşillenmeye başladı.
Mikrobiyata ne?
Birden çorak topraklardan yeşil yeşil yerlere geldik.
Biyofilm
Tabii daha ilerledikçe işte Akdağ Milli Parkı'nın içerisine doğru gidiyor bu yol.
Gidiyor.
Şimdi kanyonda yolumuz bu şekilde suyla kapandı. Yani suyun derinliği çok yüksek değil. Ee, buralara da çivi çakmış e, Dağcılık Federasyonu. Ee, yani normalde burada halatlar oluyordu. Ama halatları sökmüşler. Yani bunları Dağcılık Federasyonu gelip giderken mi söküyor yoksa başka biri kötü amaçlı mı söktü? Orasını bilmiyorum ama şu an karşıya geçemiyoruz. Ee, ondan dolayı böyle adım adım taş atacağız. Öyle gitmeye çalışacağız. Ee, yani ne kadar mesafe var? Bir otuz metre kadar buradan su devam ediyor. Oradan ulaştıktan sonra e, Yasin düzlüğe çıkacağımızı ümit ediyor da bence bir yere varamayacağız. Bakalım yani bir de Yasin bir de şey teklif etti. Yok işte ayakkabımızı çıkaralım da buradan geçelim. Su buz gibi. Eylül'ün yirmi biri. Yani hasta olacağız. Bir de iş çıkacak başımıza.
Yok yani.
Bu parlak fikri ben verdim. Bakalım taşları ata ata ilerleyeceğiz.
İçi balık dolu kanka.
Yasin gel, hasta olacaksın.
Geçtim bile lan.
Yola devam edemiyoruz. sekizinci kilometrede önümüze çıkan bu su geçmemize engel oluyor. Yani Yas-, Yasin geçti ama beline kadar suya battı. Su soğuk, içinde balıklar falan var. Bir de durgun su. Riske atmak istemedik. Bir de sonrasında da yine neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Şimdi Yasin üstünü değiştirdi. Bir de rüzgar çıktı. İnşallah hasta olmaz. Ben bunu riske atmak istemediğim için girmedim. Taş ata ata da ilerlenmezmiş. Çünkü ileride bel hizasına kadar geliyor su. O yüzden buradan geri döneceğiz. İnşallah dönüşte bir sıkıntı yaşamayız.
Şimdi dönüş yolundayız. Ee, rotamızı değiştirdik dönüşte. O vadide takıldığımız bir yer vardı. Ee, oraya uğramamak için dedik kanyondan çıkalım. Dağı tırmanmaya başladık. Yorulduk. Bir ağacın gölgesinde şimdi öğlen yemek molamızı verdik. Acayip derecede eğimli bir yerdeyiz. Ee, çantanın biri aşağı düşüyordu. Neyse, bundan sonra dönüşümüz nasıl olacak? İnşallah şu dağdan sonra düzlüğe çıkarız da artık düz bir yolda yürümek istiyorum ya. Hani sürekli bir taş kaydı mı, etti mi, düştüm mü, kalktı mı falan. Onun stresi ayrı. Başım ağrıdı, rüzgar esiyor, güneş bir yandan vuruyor. Her yerim kızardı. Güneş kremini de unuttuk. Zaten her şeyi unutmuşuz. Bilmiyorum. İnşallah sonraki şeylerde böyle olmaz. Şu an olduğumuz dağ bu şekilde. Karşımız vadinin diğer yarısı. Şöyle öğlen yemeğimiz. Bardakta pilav ve barbunya pilaki. Bu şekilde. Şuradan tırmanmaya devam edeceğiz. Dağı aşıp düzlüğe çıkarız diye ümit ediyoruz. Şimdi çıkmak istediğimiz yerin zirvesine çıktık. Ee, biz gelirken şuradaki e, sarı olan yerden gelmiştik. O şey vadiye oradan katılıp böyle devam etmiştik. Şimdi oraya girmeyeceğiz. Onun yerine buradan çayırdan devam ede ede yukarıdan bir şekilde o şekilde arabamızın yanına gitmeyi planlıyoruz. Şimdi bir çoban çeşmesine geldik. Ee, böyle bir sürü yalak yapmışlar ama suyun tadına bile bakmadık, güvenemedik. Şurada birkaç tane inek var. Başları boş, takılıyorlar kendi kafalarına göre. Buradan biz devam edeceğiz. Büyük bir ihtimal buradaki patikaları takip ettikten sonra da şeye ulaşırız, arabaya ulaşırız. Şimdi yanlışlıkla başka bir yerin zirvesine çıktık. Ama buradan rotayı çok çok güzel bir şekilde gösterebilirim size. Şimdi bizim arabamız şurada. Bilmiyorum. Heh. Şurada görünüyor kırmızı. Sonrasında biz oradan yola çıktık şuradaki kavaklara. Oradan devam ettik. Şuradaki yar, yarı açtık. Oradan şuradaki tepeyi gereksiz bir şekilde tırmandık. Ondan sonra geri indik aşağıya. Şuradaki çayırdan, daha doğrusu bozkırdan geçtik. Şurada bir tane yar var. O yara atladık. Sonra onun yanında bir tane daha var. Onu atladık. Ondan sonra artık şeyler başladı. O barajlar başlıyor. Set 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 sur, surlar var. Sonrasında yolun sol tarafından devam ettik. Sol tarafında yol bitince karşıya geçtik. Ee, karşıdan gittik belli bir süre sonra orada da yol bitiyor. Sonra yine bu tarafa geçiyoruz. Ee, hani oralarda zaten anlatmıştım ama böyle yukarıdan kuş bakışı gibi görünce dedim güzel fırsat anlatayım.
Burası Gümüşsu Köyü. Şurası ee, Işıklı Göl. Bu arkamız Akdağ Milli Parkı. Akdağ Zirve de şuradaki tepenin arka tarafında. Akdağ Zirve'de üç tane şey var, dağ var. Ee, orada bayağı yakın hepsi birbirine ama ortadaki en yüksek zirvesi. Yani genel olarak kuşbaşı bakışı bu şekilde. Aracımızın yanına geldik çok şükür. Bitirdik bu seferimizi de. Ee, on beş buçuk kilometre olmuş. Ee, saat dörde on var. Yani dinlene dinlene şey yaptık. Çok zorlamadık. Yani normalde şeyin ötesine geçecektik. Kanyonun ötesine geçecektik ama işte suyun olması şey yaptı. Yolumuzu kesti. Sağlık olsun. Yine güzel geçti. Ee, bir kaza bela yaşamadık. Şimdi dünkü işte kamp yerimize geldik. Etrafta bir şey unutmamışız. Arabamız da burada. Kimse lastiğini de indirmemiş. Şimdi Uşak'a ufağından bir geri dönüş yapacağız. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.